Şuradan el gazını verebiliriz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok fazla teknik detaya inmeden Massey Ferguson 65X genel özelliklerinden bahsedeceğim. Haydi gelin başlayalım. Massey Ferguson 65X, kabak Ferguson veya çarpılı Ferguson diye de biliniyor. 4 silindirli 65 beygir bir motora sahip. 1260 devir bölü dakikada 229 Nm tork üretebiliyor. Yakıt deposu 66 litre alıyor. Fren sistemleri kuru balata fren sistemi var. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi 1134 kilogram. Dakikada 15 litre yağ basımı yapabiliyor. Kuyruk mili bütün traktörlerde olduğu gibi 540 devirde dönüyor. Böyle arka tarafına doğru baktığımızda çamurlukları zaten yarım çamurluk. Hemen şurada bir tane taşıma kutusu var. Stop lambaları bu şekilde. Hemen şurada aydınlatma lambası var. Fakat bunlar orijinal değil. Sonradan takılmış. Şurada da aynı şekilde. Daha sonra şöyle baktığımızda şurada tek adet hidrolik valve çıkış yeri var. Tabi bunun yeri şurasıymış fakat buradan çıkmış. Takılabilir. Yan gergi kolları bu şekilde. Kuyruk mili 540 devirde dönüyor demiştik. Şöyle göstereyim. Kuyruk mili de burada. Kurt ağzı çekiş sistemi var. O da hemen burada. Arka taraftan söyleyeceklerim bunlar. Şöyle ön tarafına doğru geçelim. Bu traktör komşumuzun traktörü. Arka lastikleri birkaç yıl önce değiştirdi. Diş durumu iyi. Fakat ön tarafın değişme zamanı gelmiş. Yan taraftan baktığımızda traktör uzun bir traktör. Ön dingille arka dingil arasında bayağı mesafe var. Ön dingili traktörün en uç noktasına konumlandırılmış. Traktörün önü şaha kalkmaması için. Kaporta boyası orijinal değil arkadaşlar. Birkaç kere boyanmış fakat gövdeye dokunulmamış. Gövdesi orijinal. Ön tarafta yağ banyolu hava filtresi var. Yataylamasına konumlandırılmış yakıt deposu. Hemen direksiyonun yanında ise aküsü var. Bu sistem eski traktörlerden günümüze kadar gelen traktörlerde aynı şekilde konumlandırılmaya devam etmiş arkadaşlar. Bugün baktığımızda 240'ta bile aynı şekilde, hatta kaputu açıp göstermek istiyorum. Şuradan mandal açarak bakın. Bütün traktörlerde olduğu gibi radyatör burada. Yakıt deposu yatay olarak konumlandırılmış. Akünün yeri de aynı. Kaputu kapatalım. Yine ön tarafa doğru baktığımızda düz dingil var. Parçalı eğri dingil yok. Mazot pompası burada. Şuradaki boşluk ise hidrolik direksiyon takıldığında hidrolik pompanın takılacağı yer burası. Yine şuradan motorun yağ durumuna bakılıyor. Yağı bayağı siyahlaşmış. Değişme zamanı gelmiş. Bunu yerine bırakalım. Yataylamasına konumlandırılmış egzoz. Hemen şurada ise mazot filtresi var.
Basamak Massey Ferguson 35X'teki gibi aynı arkadaşlar. Herhangi bir genişleme veya değişme yok. Kanalımda 35X videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Debriyaj bu şekilde. Şurada ise kuyruk milli harekete geçirmek için kol. Buradan harekete geçiriyoruz. Şöyle bakmaya devam edelim. Traktörün ön dingili yerden bayağı yüksek arkadaşlar. Tarla tipi için de uygun. Bakın. Ön panjurları biraz zarar görmüş. Farları bu şekilde. Sinyaller orijinal değil. Sinyal orijinalinde böyle değil arkadaşlar. Sonradan takılmış. Şarj dinamosu burada. Yağ filtresi. Marş dinamosu. Mazot otomatiği. Şuradaki ise korna. Bunu radyatörün üstüne bir yere konumlandırılabilirdi arkadaşlar. Yukarı tarafa doğru. Bakın şurada bildiğiniz gibi Massey Ferguson'ların gaz sistemi çok konforludur. Şu basamağın üzerindedir. Bu da eski tip ilk örneklerinden. Şimdiki traktörlerde Massey Ferguson 135'lerde üzerinde. Bu sonradan mı uyduruldu yoksa orijinal mi bilmiyorum ama orijinale benziyor. Fren sistemleri bu şekilde. Frenin ikisini de buradan açıp kapatabiliyoruz şuradaki mandaldan. Şu mandal ise el freni vaziyeti görüyor. Şuraya freni basıp şu mandalı denk getirdiğimizde frenler basılı bir şekilde kalıyor. El freni de buradan. Bunu açalım. Arka hidrolik valve kontrol yeri burada. Bu şekilde yukarı kaldırıyor. Aşağı doğru da aşağı indiriyor. Şuradan ise ayarı yapılıyor. Hız ayarı. Pozisyon kolları bu şekilde. Bakmaya devam edelim. İngiliz Perkins motorlu. Üzerindeki etiketlerde İngiliz malı olduğu yazıyor arkadaşlar. Fakat çok silinmiş. Kamerada belli olacak şekilde değil. Bakın ben kendim zor okudum. Şurada etiketinde yazıyor. Çok az belli oluyor. Hemen şurada bir yerde yazıyor arkadaşlar. Kamerada belli olmuyor. Üzerine doğru geçelim. Traktörün yukarı taraftan görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Biraz sonra çalıştırıp kullanacağız. Şöyle baktığımızda göstergelerine, şuradaki göstergenin ne olduğunu tam çözemedim arkadaşlar. Şuradaki beyaz gösterge devir göstergesi. Kırmızı olan kuyruk mili devri göstergesi. Ortadaki rakamlar ise traktörün çalışma saati. Şurada ise hararet göstergesi var. Direksiyonu güzel arkadaşlar. Ben kullandım fakat hidrolik direksiyon istiyor. Hidrolik direksiyonsuz kullanması çok zor. Hemen şurada el gazı var. Kontağın yeri burası arkadaşlar. Buradan çalışıyor. Şurada bakın kontak lambası. Şuradan sinyaller veriliyor sağa sola doğru. Şuradan ise farlar açılıp kapatılıyor. Viteslerine bakalım. Viteslerin geçişi güzel. Ben kullandım. 6 ileri 2 geri vitesi var. Bakın şurada şemada da gösteriyor zaten. Şu şekilde 1 geri 2 3. Şurada ise seri ve takviye vitesi var. Bu şekilde takviye, aşağı doğru seri.
Yukarı tarafından başka göstermediğim var mı? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Sağ tarafta pozisyon kolları var. Şuradaki pozisyon kolu. Şu ise çift sürerken derinlik ayarı. Hemen şurada ise stop çitlesi var arkadaşlar. Traktörü bir çalıştıralım. Sesini dinleyelim. Çok güzel bir sesi var. Şöyle bir taraftan da hava kararıyor arkadaşlar. Yağmur yağmadan çalıştıralım. Şöyle bir kullanalım bakalım. Bismillah. Viteslerin geçişi güzel demiştik arkadaşlar. Bakın şöyle seri bir şekilde kalkalım. Hem sesinizi de dinlemiş olursunuz. Arkadaşlar kesinlikle hidrolik direksiyon istiyor. Çünkü direksiyonu çevirmesi bayağı zor. Yani traktör tam bilmiyorum ama 2000 kilogram üzerinde arkadaşlar. Ağır bir traktör. Hem bu şekilde siz de görmüş olursunuz. Frenleri güzel arkadaşlar. Frenleri ayarlatılmış. Ben frenleri beğendim. Bakın şurada birazcık kazık fren koyacağım. Hızlanalım. Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi iki frende kazık tuttu. Şöyle kullanmaya devam edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamı gelecek. Traktör inceleme ve tarıma dair videoların devamı gelecek. Traktörün hem yolda gidişini, sesini de bu şekilde görmüş olursunuz. Bakalım şöyle müsait mi? Müsait. Şuradan el gazını verebiliriz.